Dostlarım, aylar yıllar sonra Varşova'da sizlerle birlikteyim ve yeni vlogumla karşınızdayım. Aslında bildiğiniz gibi ben evden çalışıyorum ağırlıklı olarak. Hem insan kaynaklarında da olsun, modada da olsun. Hani her şeyi evden yürütüyorum. Evim aslında benim atölyem diyebiliriz. Evi biraz daha atölyeye çevirmek için şöyle bir şey aldım şimdi Ikea'dan. Birlikte zaten kuracağız sizinle. O yüzden biraz heyecanlıyım. Daha önceden çok alıp denedim, kurdum ama bir türlü beğenememiştim. Bu içlerinde en minimali ve en güzeli bence. Şimdi sizinle beraber askılık bakmaya gideceğiz ve yeni koleksiyonu birlikte yapacağız. Aslında Varşova'da yaşamın nasıl gittiğini sizinle biraz paylaşmak istiyorum. O yüzden görüşürüz. Dostlarım, bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere kısa bir özet geçeceğim ben kimim diye. Bildiğiniz gibi ben yaklaşık 10 yıldır Polonya'da yaşıyorum. Bu 2026'nın Eylül ayında tam olarak 10 yıl olacak official olarak. Bugün günlerden 17 Ocak 2026. Aslında yılbaşından önce, hatta yılbaşını bile böyle size vloglamak istedim. Bir türlü böyle içimden gelmedi, yani beğenemedim. Çektiğim şeyleri de sildim. O yüzden şu an yepyeni bir şey çekiyorum ve hani umarım güzel olur. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi ben anı olsun diye hani genelde çoğu şeyi çekip kaydediyorum ama bu sefer umarım güzel olacak diye düşünüyorum. Hani biraz daha Varşova'da hayat nasıl vesaire bunu görmenizi istiyorum. Biraz daha geçmişe gidip tabii mazilendim şu an, o yüzden mazilenmek. <laughs> Neyse o artık. Yani Polonya'ya nasıl geldiğimi aslında size kısaca anlatayım. Ben 10 sene önce Erasmus'a geldim ilk. Mütercim tercümanlık okurken. Sonrasında staja geldim. Stajımı insan kaynaklarında yaptım. Dil okuduğum için hani bağlantılı bir alan olsun diye düşünüp. Sonrasında arkadaşlar kader budur ki insan kaynaklarındayım hala <laughs> ve insan kaynaklarında çalışıyorum. Çok şükür işimi seviyorum, orası ayrı bir şey. Ya da hep moda tasarım okumak vardı içimde. Onun da aslında hikayesi diğer vloglarımda var. Bakarsanız görebilirsiniz. Bu arada bir şey manifestleyeceksem şunu manifestlerim yani. Şöyle bahçemde olsun, evimin bahçesinde bir gün. <laughs> Şu an çünkü 1+0 bir stüdyodayım. Yine de çok güzel bu arada. Çünkü merkeze çok çok yakın yaşıyorum. O yüzden inanılmaz güzel. Evi belki gösteririm size, bilmiyorum. Birazcık privacy'ye çok önem <laughs> vermeye başladım yani bu aralar. O yüzden her şeyi paylaşmıyorum ama vlogda sizinle zaten bunun kurulumunu yaparken, bu askılık bu arada, söylemeyi de unutmuşum. Bence birlikte çok güzel bir vlog yapabiliriz. Arkadaşlar sonunda evimdeyim. Daha üstümü bile çıkarmadım. Yani montum bile üzerimde. Sadece size şu an evin şu anki halini göstereceğim ve sonra zaten askıyı beraber yapacağız üstümü değiştirdikten sonra. Şu anki olay budur dostlarım.
Yani harika, minnoş bir stüdyom var. Buraya şimdi askıyı yapacağız birlikte. Ben geldim. <laughs> Şu güneşe sakın aldanmayın bu arada. Şu an hava eksi 14 derece. Yani eksi 5, hissedilen eksi 14 yazıyordu. Bu arada ben uyandığım gibi gittim. O yüzden hani şu an hiç aldırmıyorum ev halime. <laughs> Bildiğiniz zaten pijamaylayım. Şimdi burayı birlikte güzelce yapalım. Sonrasında zaten çalışmaya başlamam gerekecek. Bu arada neden çalışacağım, ne defilesi, ne oluyor bunlardan hiç bahsetmeden direkt askıyı aldığım <laughs> kısma geçtiğim için anlamamış olmanız normal. Hızlıca özet geçmem gerekirse dostlarım şöyle. Biliyorsunuz Krakow'da Fashion Night oluyor her sene. Bu yıl Fashion Night 2026'nın konusu, normalde bunu paylaşmam yasak ama Türkçe olduğu için çoğu kişi izlemiyor ve izleseler de anlamayacakları için. O yüzden size şu anda bunu açıklamasını yapabilirim. Konu ruh ve içindekiler. Benim aldığım ilham konusu Kız Kulesi ve Kız Kulesi'nin yılan hikayesi. Biliyorsunuz tabii ki bu bir mit. Gerçekliği tartışılır. Milattan önceki dönemlere dayanıyor. Yıllar önce, kızı yıllar önce <laughs> bir kral kızının yıllar önce yılan tarafından sokulup 18 yaşında öleceğinin kehanetini duyuyor bir falcıdan. Sonra kızını korumak adına kral, tabii kral diyoruz yani kocaman bir adam. Bu adam gidiyor İstanbul Üsküdar'da, benim de doğmuş olduğum yerde Kız Kulesi'ni yaptırıyor. Kızına bir kule yaptırıyor yani. Onu sadece yılanlardan korumak için. Aslında yılanlardan koruyayım derken kızını hapsetmiş oluyor. Yani ne oluyor? 18 yaşına kadar kız orada kalıyor. Neyse velhasıl kelam bu 18 yaşına gelen kızımız, prensesimiz maalesef babası tarafından gönderilen bir elma, üzüm, meyve sepeti diyelim buna. Çünkü herkes farklı rivayetler söylüyor. Biri elma diyor, biri üzüm diyor. Bu elmaların, meyvelerin içinden yılan çıkıyor arkadaşlar ve yılan kız 18 yaşına sokuyor. Kızcağız da ölüyor doğal olarak. Rest in peace diyoruz. Prenses de eğer doğruysa. Kız Kulesi'nden her geçerken zaten İstanbul'un yani bana göre en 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 güzel yapıtlarından bir tanesi. Bütün her şeyimiz öyle zaten. Ben de doğma büyüme İstanbul'da olduğumdan ötürü biliyorsunuz. O yüzden çok severim Kız Kulesi'ni. Bir kere gittim hayatımda ama önünden herhalde yüz binlerce kez vapurla geçmişimdir. Ne kadar güzel bir yapıt olduğunu. Konum buradan geliyor. Müziğe henüz karar vermedim ama tabii ki kafamda birkaç şey var. Size şöyle çok küçük bir spoiler sneak peek verebilirim. Bu sonda olacak olan elbise. Bu tabii ki bayağı değişecek. Bu arada ben artık kumaşlardan ve elimizde kalan bazlardan bir şeyler üretmeyi düşünüyorum. Çok fazla yeni kumaşa para yatırmak istemiyorum bu sene. Çünkü biliyorsunuz sustainability, hani artık sürdürülebilir moda çok çok daha önde. Bu sebepten ötürü de bugün sadece aslında şöyle bir saten kumaş aldım. Bunu aşırı beğendim bu arada. Kumaşı çok güzeldi. 1,5 metre bundan aldım. Bunda sadece bir deneme yapacağım. Eğer olursa belki bu elbiseyi koyabilirim sadece. Bundan bir elbise çıkarırsam.
1,5 metreden büyük ihtimalle zaten mini bir şey çıkar diye düşünüyorum. Tabii ki siyah beyaz benim en sevdiğim renk olduğunu biliyorsunuz koleksiyonun. Çizimler vesaire detaylara daha gireceğim ileriki dönemde ama bu defile şimdiden sizin aklınızda bulunsun. Bu arada defile zamanı umarım inşallah yani oturup hepsini çekmek istiyorum. Bu süreci vesaire. Onu ayrı yeten ayrı bir vlogda konuşuyor oluruz. Şimdilik bugünün konusu işte Varşova'da yaşam, hayat nasıl gidiyor, neler oluyor hayatta diye devam ediyor. Çok fazla kişiye kendi okuduğum okulu, Krakow'daki Sanat Akademisi'ni çok önermiştim. Ve orada çok fazla okuyan Türk arkadaşım oldu. Vesile olmuş oldum onlara da, öyle söyleyeyim. Umarım içinizde moda okumak isteyen, modaya çok ilgili olan arkadaşlar varsa bana istediğiniz zaman Instagram üzerinden, YouTube üzerinden her yerden ulaşabilirsiniz. Elimden gelen desteği veririm sizlere. Daha fazla uzatmadan <laughs> koleksiyon konusunu da kapatmış oldum. Güzel oldu. 2026 defilesine hazırlanıyoruz birlikte. Bu defilenin dışında aslında bu vlogun amacı işte benimle bu hafta sonunu geçirin olmasını istiyordum ben. Birlikte geçirelim. Bence o zaman bu vlogu böyle yapalım. Evet. Bu vlogun konusu bu hafta sonunu birlikte geçirelim. O zaman şimdi askıyı kurma zamanı. Evet, son hali budur arkadaşlar. Şimdi bunlara askı aldım. Şimdilik böyle aldım. Bu askılıkları takacağız. Şimdilik böyle oldu. Bence şimdilik idare eder. Bir tık televizyon önüne geliyor. O araya tam sığmıyor maalesef. Belki de yer değiştirmeler yaparım daha sonra ama şu an baktığınızda hani çok da kötü durmuyor. Zaten oraya elbiselerle girdiğinde iyice dolacak. Belki hani yerlerini değiştirebilirim diye düşünüyorum. Bakacağız. Şimdilik böyle. Gayet güzel oldu. Biraz acıktım ben. Bir şeyler yiyeceğim şimdi. O zaman şu ortalığı bir toparlayayım. Ondan sonra güzel bir yemek yiyelim. Dostlarım, ben yemekten sonra koltuğa bayılmışım. Ama size asıl son halini şimdi gösteriyorum. Son hal budur. Ben biraz dinlendikten sonra duşmuş aldım, kendime geldim. Böyle eşofman takımımı giydim. Yerlerdeyim yine. Kalıp çıkartıyorum şu anda. İlk elbiseye başlamak istedim aslında bu vlogda. Dikiş yaparken de çekim yapacağım zaten. Hani bir deneme parçası, bakalım nasıl duracak. Mankenin üstüne de göstereceğim size. Bir yandan da Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünü izliyorum. Aşırı fanıyımdır. Bilmeyenlere duyurulur buradan. <laughs> Görüşürüz.
Başladım. Bir yarım saat oldu. Bitmek üzere. Bittikten sonra mankene yerleştireceğim ama arkadaşlar şöyle bir mankenin üstündeki şu an gelinlik tamamıyla iğneli. O yüzden onu nasıl <laughs> sökmem gerekiyor ki size diğerini takabileyim. Belki askıya asarım direkt. Öyle yapalım, daha iyi olur. O zaman bittiğinde görüşüyoruz direkt. Ben dikişe ve ardından da Kızılcık şerbetine daldım. Yani ortam şu şekilde. Size göstermeyi unuttum ama hemen gösteriyorum. İnanılmaz halsizleştim. Yani şu an bugün bayağı uzun ve yorucu bir gün oldu. Bunları gidip baştan almak, bulmak vesaire. Elbise şu an şu şekilde. Finishleri yapılacak tabii ki. Onun dışında aslında alt kısmı finishini yaptım. Sadece kol ve üst kısmın finish'i kaldı. Diğerlerini göstermiyorum. Burası biraz karışık zaten. Pijamalarım falan da var burada. Gece elbiseleri ve pijamalar bir arada yani. Bayağı karman çorman. Ortam böyle. Yavaş yavaş yatışa geçiyorum. O yüzden iyi geceler diyorum. 5'ten geri sayıyoruz ve yarın sabah pazar günü de birlikte geçiriyoruz. Sabahla <laughs> birlikte. 5, 4, 3, 2. Herkese güneşli bir pazar sabahından günaydın arkadaşlar. Bugün aşırı chill bir gün istiyorum. O yüzden şimdi kahvaltı yapıp biraz da kendimi toparlayıp geleceğim. Bugün aslında hiçbir planım yok ve biraz spontane bir gün olacak. Belki yüzmeye gidebiliriz ama hava eksi 16 derece şu anda, abartmıyorum. Bakalım ne yapacağız. Şimdi size bir dışarıyı göstereyim şu an. Bu arada bu karların erimiş hali. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, kahvaltım hazır.
Tavanlar yüksek, alanlar açık, farklı bir yaşam stili var.
Bu arada ben daire izliyorum. Genelde yemek yerken
Hep böyle benim hayalimde güzel bir loft bulurum.
abimin yanlış yaptığı yerde durdurdum.
Bu loft içine.
Genellikle daire programını izliyorum ve işte evlerin içine neler yapıyorlar vesaire. Çok hoşuma gidiyor. Çünkü interior design'a aşırı meraklıyım. İç mimarlığa yani. Ve çok hoşuma gidiyor. Bu arada şu an ilk kez sabah görüyorum burayı. Aşırı güneş geliyor ve çok parlak gözüküyor. Kahvaltıdan sonra acaba şöyle bir kahvelerimizi yapıp termosta şöyle bir yürüsek mi, size bu yaşadığım tarafı göstersem. Çünkü inanılmaz güzel. Bence yaptık. Evde kahve yapmaya bile üşendim şu anda. Ve hazırlandım. Çıkıyoruz. Kahve içelim. Bu arada ben sadece havalandırmak için camı açtığımda bile evin içi bildiğiniz eksi 10 derece şu an. Umarım böyle üşümem diye umut ediyorum. Gidiyoruz.
Tekrardan iyi pazarlar. Şu an evden çıktım. Etraf inanılmaz karlı bu arada. Hala tam olarak erimemiş. Şimdi kahveciye gitmeden önce size çok az bir hafif tur yapacağım. Biraz yürüyelim beraber. Hem de bu etrafta, tam olarak evimin etrafında ne var, onu görmenizi istiyorum. Buranın Central Park'ı deniyor. Yani Polonya'nın New York'u Varşova'ysa şu an benim oturduğum yer Pole Mokotowskie diye geçiyor. Pole Mokotowskie area'sı da, yani o bölgede Central Park diye geçiyor. Bakalım neden öyle demişler. Birlikte göreceğiz. Buzun üstünde yürüyorum bu arada. Hava şöyle arkadaşlar. Hani güneşe sakın aldanmayın. Yüzüm dondu. Burada biraz kısık konuşuyorum çünkü <laughs> etrafta insanlar var. Ya tamam, manzarası falan 10 numara. Ama gerçekten insanı hasta eder yani. Öyle bir soğuk var. Size güzel <laughs> Varşova'mızın Central Park'ı Pola Mokotowski'yi gezdiriyorum. Bu arada dostlarım, nehir buz tuttuğu için aslında size sadece karlı bir yer <laughs> göstereceğim şimdi. Bakın, beğenecek misiniz? Normalde burası nehir yani. Nehirden dediğim yapay bir göl aslında, sahte. Bunun altı normalde şu kısım hep su. Ama artık tabii havalar sağ olsun çok güzel. Ben bu arada hava güzelken burada yürümeyi çok seviyorum. Havası güzel, oksijeni çok yüksek. Bilmeyenleriniz varsa ben astımım arkadaşlar. O yüzden hani hemen her hava durumundan etkilenebiliyorum. Ve yani burada yürümeyi çok seviyorum. Hem evime 2 dakika mesafede gerçekten. Şu kısım mesela inanılmaz güzel oluyor. Full böyle tahtaları düşünün. Herkes burada oturuyor işte. İsteyen kahvesini alıyor, isteyen işte bir şeyler alıyor. Hatta şurada kahve satılıyor şu an.
Ama ben buradan almayacağım. Çok güzel bir yere götüreceğim sizi. Arkadaşlar, ani bir kararla dönme fikri aldım. Dönme kararı aldım. Ani bir kararla. Çünkü şu anda hava durumu -16 ve hani gerçekten yüzümü hissetmiyorum. Büyük ihtimalle kıpkırmızı olacak daha sonra. Buradan diyorum ki hemen bir coffee shop'a gidelim. En hızlı şekilde ve keyfimize başlayalım bugün artık. Ben bu arada sabah kahvesi içen insanlardan değilim yani. Uyanır uyanmaz kahve içen insanları anlayamıyorum. Çok arkadaşım böyle yapıyor. Çok sağlıksız olduğunu da okumuştum bir yerde. Sonra demiştim ki oh be, görüyor musunuz nasıl sağlıklıyım falan. <laughs> Hani bir saniye zebradan geçeceğim. Yani dostlarım, ne gördüm? Burada zebrayla geçerken artık telefona konuşmak ve video çekmek bile yasak. Polis görürse direkt cezası var. Şimdi sizle aslında sizi en sevdiğim coffee shop'a götürecektim ama hava çok soğuk ve aşırı üşendim şu anda. O yüzden en yakınımda Starbucks var. Birlikte Starbucks'a gideceğiz. Donuyorum şu anda. Bu arada kahve ve sağlık konusuna geri dönecek olursam sağlıklıyım diyorum ama göbeğim benden daha önde gidiyor biliyorsunuz. O yüzden hani çok da sağlıklı beslendiğim söylenemez. Beslenmeye çalışıyorum ama. Neyse, demem o ki kahvaltıdan bir saat sonra ya da bir, bir buçuk saat sonra kahve içmek çok daha sağlıklıymış. Ve ben yıllardır bunu böyle alışkanlık edinmiştim zaten. Bir ara çok fazla diyetisyenlerle çalıştım. Onlar da hep bu şekilde söylüyorlardı. Demek ki varmış bir bildikleri yani. <laughs> Bu şekilde kahvenizi içerseniz çok daha iyi olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşım bana katıldı, tanımıyorum. Öyle. Görüşmek üzere. Yani siz siz olun arkadaşlar. Sözün özü. Çok uzattım. Kahvenizi kahvaltıdan bir saat sonra için. Uzman diyetisyen Aruz Ogulcan Kesimoglu. Bu arada 2 ay önce başladığım Varşova Vlog <laughs> serüvenimde bir sürü videoyu sildim demiştim size. Bunu en baştan tamamen çektim. En yeni olan bu. Hem 2026 olsun diye. Hatta 2026'nın ilk günü vloga başladım ve hani spora gittim, sporu gösterdim <laughs> vesaire. Ya oraları çekmenin ve size izletmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. O sebeple kısaca özetleyeceğim hayatımı. Bu da burada anı kalmış olsun. Arkadaşlar, bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere ben Krakow'da yaşıyordum. Yaklaşık 8 yıl oldu. Ve Krakow'da okudum. Sonrasında da Krakow'da moda bitirdikten sonra zaten çalışmaya devam ediyordum biliyorsunuz İK'da. Daha sonrasında da hala devam ediyorum. Aynı şirketteyim. Şirketim bildiğiniz gibi Varşova'da ve bunlar bana dediler ki Arzucuğum gel Varşova'ya ya da Poznan'a, iki tane ofisimiz var.
Ayda 8 gün, haftada 2 gün çalışmak zorundasın ofisten. Yoksa yaptırımı olacak vesaire. Bu sadece tabii ki bana özel değil, bütün çalışanlara özel. Hani herkes gelmek zorunda bırakıldı. Çoğu kişi işten ayrıldı. Bence çıkarma politikasıydı bu. Ama şimdi yorum yapmayayım uzaklardan. Sevgileri iletiyorum canım şirketime. Kendi aldıkları karar. Yapacak bir şey yok. Bu arada yüzüm aşırı kızardı gördüğünüz gibi. Bu sebepten de artık dedim ki yani gerçekten bir şeyler yazılmış ki hani ben Varşova'ya gidecekmişim yani. Biliyorsunuz o dönem ilişkim vardı Krakow'da. Hani o da bitti. Hepsi böyle aynı anda denk geldi ve nasıl olduysa, ne hikmetse, hani Allah'ın hikmeti deriz ya, hani nasıl olduysa bir arkadaşım nişanlandı kendi takımımdan. Kız bana dedi ki Aruz ev boşalıyor, buraya gelmek ister misin? Hani hepsi böyle aynı anda denk geldi. Sizinle bunu ilk defa paylaşıyorum buradan sanırım. Ve hani gerçekten büyük bir şans oldu benim için. O yüzden emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. <laughs> Bu şekilde yani. Şimdi artık 2026 bakalım neler getirecek, birlikte göreceğiz. Dediğim gibi defile için kesinlikle vlog çekmek istiyorum ama defilenin yapılışı ve tabii ki son an backstage hepsi. Onun dışında aklınızda başka fikir varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bu kadar yolu yürüyeceğimi düşünmediniz herhalde. Tekrar fikir değiştirin. Bakın nasıl ikizlerim. Şimdi sizi merkeze götüreceğim. Çünkü aslında Varşova'nın güzellikleri orada. Metroya biniyorum. Gerçekten soğuktan burnum düşecek gibi ama neyse ki metronun altı aşırı sıcak ve hani güzel şu an. O yüzden de bir burun akıntısı yaşamayız diye umut ediyorum. Ve size metroyu gösteriyorum. Arkadaşlar şu an inmiş olduğum yer tamamen merkez. Size burayı gösteriyorum. Videoyu anlatmışım, anlatmışım. <laughs> Sonra da kesmişim arkadaşlar. Ve hani soğuktan görmüyorum da zaten güneşten. Hani güneş gözlüğü fayda etmiyor, öyle bir hava. Hani hem güneş hem soğuk. Neyse. Bu binayı anlatıyordum. Varşova'yı en iyi temsil eden bina Pałac Kultury'dir. Yani Kültür Sarayı. Neden? Bir tarafında tiyatro, bir tarafında sinema, bir tarafında restoran ve barlar ve gece kulübü bulunan, yani kültürün her dalı var aşağısında. Öyle söyleyeyim ve genelde burada eventler oluyor. İşte korku filmi festivali atıyorum, işte animasyon festivali vesaire. Benim gittiklerim bunlar. Mekan zaten çok büyük. Hani Gördüğünüz gibi başyapıt yani arkadaşlar. Ve genelde çoğu Polonya'nın işte reklamları veya televizyon dizileri vesaire hep buradan ilham alarak çekiliyor. Ve genelde bunun önünden mutlaka bir geçiş oluyor. Ya da etrafındaki oteller direkt bu manzaraya bakıyor. Varşova'nın en pahalı ve en önemli manzarası burası diyebilirim yani. Bu kadar şimdi. Bu arada gönül isterdi ki her yeri çekeyim size ama arkadaşlar, Varşova'nın binlerce böyle yeri var. Bu en önemlisi olduğu için sizi buraya getirmek istedim. Hani değerinizi anlayın lütfen izleyenler. Teşekkür ediyorum tekrardan. Yani burası benim için çok önemli ve zaten en önemli yeri. Diğer yerleri ben daha bilmiyorum çünkü ben de buraya taşınalı biliyorsunuz 3 ay oldu. O sebepten dolayı da arkamda da polis var ama çaktırmadan çekim yapmaya devam ediyorum. Neyse, yakalanmayalım. Zebradan sonra çekime devam ediyorum şimdi. Sizinle kahve içmeye gideceğiz. Bu arada merkez daha sıcak benim yaşadığım yere göre ki çok uzakta değilim yani. Ama sanırım buraya güneş daha yakından mı vuruyor artık bilemeyeceğim ne oluyorsa. Hani gördüğünüz gibi daha da güneşli ve hani burası hiç soğuk gelmedi bana şu an. O yüzden kahvemizi alıp yürüyüşe, kültür yürüyüşümüze bugün devam edebiliriz aslında. Starbucks yerine bambaşka bir yer deneyeceğim. Buraya da 2 yıl önce gelmiştim. Bakalım nasıl olacak tadı. Güzeldir umarım. Dzień dobry. Poproszę latte bez laktozy na raz.
Smaku duży czy mały?
Średnie. Średnie. Burada mekan aşırı aşırı güzel. Şöyle göstereyim. Arada Vincent. Şimdi bir kahve alıyorum. Ama take away çünkü oturmak istemedim ya. Çok fazla insan var, çok dolu. Bizim kültürümüze bir tık yakınlar. Cumartesi, pazar oturup hani kahve içmek adına. Bence bu güzel bir şey zaten. Şimdilik bakalım kahvesi nasıl. Ben daha önce geldiğimde çünkü sadece tatlıyla çay içmiştim. Bakalım kahvesini beğenirsem artık buranın müdavimi de olabilirim. Çünkü burası da hem merkezle evimin arasında. Bu arada kahve alıp yürüyebiliriz. Hava güzel gibi şu an. Ben de ısındım. Artık yüzüm kırmızı değil yani sonunda. Dostlar, aldım kahvemi. Bakalım deneme yapacağız. Şeyi beğendim bu arada. Bilmiyorum neden, hani sizde de var mı aynı özellik ama bir yerden kahve alıyorsam mesela, tabii ki Starbucks'ınkini biliyoruz, hani Nero'nunkini de biliyoruz. Klasik markalardan bahsetmiyorum. Lokal coffee shop'lardan bahsediyorum. Böyle aşırı süslü karton bardaklar aşırı hoşuma gidiyor. Bir tadına bakalım.
Arkadaşlar, fiyat performans müthiş. Müthiş. Yanık değil kahvesi yani. <laughs> En sevdiğim şey. Starbucks'tan son anda vazgeçmemin sebebi birincisi ikizler olmam. İkincisi de kahveleri maalesef yanık. Ama tatlıları güzel yani. Mesela tatlı kahveleri işte white chocolate mocha'sı vesairesi. Onlar okey çünkü zaten şeker içiyorsunuz ama dümdüz bir latte'yi iyi yapan bir yer kahveden anlıyor demektir. Onun dışında dostlarım, bugünkü plan aslında yani spa'ya gitmek, hani spor ve yüzmeye gitmek. Onları çekmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Pazar günü hani böyle biraz dinlenerek geçirmek istiyorum. Çamaşır falan yıkayacağım. Hani bunları daha önceki vloglarda yaptım ama hani çok fazla böyle hani gerek olduğunu düşünmüyorum. Sizinle sohbet etmek çok daha güzel. İnanın buna. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kapanışı şu son <laughs> zebradan geçtikten sonra yapacağım. O yüzden bana bir dakika verin lütfen. Şimdi geçtim dostlarım. Yani size kısaca özetlemem gerekirse bu vlogu şöyle söyleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biliyorum sadece yakın arkadaşlarım ve kuzenlerim izliyor. Onları buradan öpüyorum. <laughs> Diğerleri zaten anlamıyorlar. Aruz neden Türkçe çekiyorsun diyorlar. Çünkü en iyi ifade edebildiğim dilin Türkçe olduğunu düşünüyorum. Etraf inanılmaz güzel gözüküyor güneşte. Herkese güzel hafta sonları ve güzel haftalar, güzel bir yıl diliyorum. Sizi öpüyorum.